<laughs> İyi, siz nasılsınız?
Sağ olun, biz de iyiyiz. Güzel bir etkinlik.
<laughs> Buyurun.
Neler söyleyeceksiniz?
Evet, yani böyle güzel işbirlikleri olduğu zaman gerçekten çok mutlu oluyorum. Birçok konuda aslında dikkat çekmek amacıyla yapılıyor. Bir de her şeyin birazcık da artık doğala dönüyor olması. Cilt bakım kremlerinden tutun da artık hayatımıza giren yiyeceklerde daha doğal tercih ediyor olmamız. Tabii ki bir anne olarak bu konuda daha hassasım ama bence insanlar artık bireysel olarak birazcık daha doğalı tercih etmeye başladılar. Avokado son dönemlerin en popüler besinlerinden bir tanesi. Bugün de %100 kabuğundan, çekirdeğinden tüm malzemesiyle avokadodan yapılan bir kremi tanıtıyoruz. Ben bir avokado, bir Ebru Şallı, bir ben büyük ihtimalle aşırı düşkünüm. Yani ben de avokadoya çok fazla tükettiğim bir meyve aslında. Onun içerikli bir kremin tanıtımını yapıyoruz bugün. Çok mutluyum. Çok güzel bir ekiple çalıştığım için.
Oldukça da sağlıklı besleniyoruz. Çok fit görüyorum sizi. Yaza hazırız.
Fit gördüm sizde. <laughs>
Yıllardan beri. Öyle yani.
Yani ne bileyim özellikle bir yaz hazırlığım olmuyor. Ben her döneme aslında kendimi en iyi şekilde hazırlamaya çalışıyorum. Böyle bir yaza hani ekstra herkes böyle bir summer is coming diye böyle bir sporlar, diyetler falan yapılıyor ama aslında bu gerçekten benim inandığım şey bu dönemsel yapılacak bir şey değil.
Evet.
Bu her zaman olması gereken. Enerjimizi yerinde tutabilmek için iyi beslenmek ve spor yapmak benim hayatımın vazgeçilmezi. Bu benim için bir görev değil, bir yaşam tarzı. Yani biraz çok klişe bir cümle oldu ama öyle gerçekten de.
Yoğun çalıştınız. Çocuklar da okullar bitiyor. Yazı nasıl değerlendireceğiz?
Ay vallahi çocukların okulu az kaldı. Onların bir iki, üç, iki haftası kaldı. Benim işimin bitmesine, yani yayının bitmesine herhalde bir 3 hafta falan kaldı. Oradan sonra ailem Çeşme'de. Annemler, ablamlar, teyzemler, yeğenler, çocuklar, torunlar falan hep beraber Çeşme'de buluşacağız. Bu sene yine Çeşme'deyiz. Ben biraz Bodrum'u özledim, birazcık anneme mızmızlandım ama arada bir yine Bodrum'a gideriz herhalde. Orada evimiz var ama Çeşme'de bir ev kiraladık. Çok geniş bir aileyiz ve hep beraber olmayı çok seviyoruz. O yüzden de daha ağırlıklı Çeşme'de olacağız. Biraz dinleneceğiz. Sonra yeni sezona bakacağız.
Son dönemde markaların en çok tercih ettiği isimlerden biri Çağla Şıkel, diğeri Burcu Esmersoy. En çok yaptığı işlerle konuşuluyor. Sizce markaların bu tarz tercih sebeplerinin sebebi ne olabilir?
Yani çok teşekkür ediyorum böyle bir yani ben de sonuçta işime bakıyorum ama evet gerçekten böyle bir şey olduğunu düşünüyorum. Çünkü biz ikimiz de, yani ben tabii ki Burcu adına konuşmak istemem ama ben kendi adıma gerçekten sağlık konusunda, beslenme konusunda, düzenli uyku konusunda, spor konusunda göstermelik değil, gerçekten öyle yaşayan, bu tarzı benimsemiş bir hayatım var. Çocuklarımla olan ilişkilerim çok fazla, belki ben yansıtıyorumdur, belki de hissediliyordur ya da birkaç söylediğim cümleden belki anlaşılıyordur. O yüzden de bir de kaprisim yoktur. Çok iyi anlaşırım herkesle. Çalışması çok kolay bir insanım. Çok disiplinliyim. Yaptığım her işe inanılmaz özverili davranıyorum. Her işe büyük küçük ne olursa olsun çok özverili ve çok özenerek davranıyorum. Çok severek ve aşkla yapıyorum. Bu hissedildiği için belki de onlar için çok sorunsuz biriyim. Bu yüzden tercih ediliyor olabilirim. Ne mutlu bana.
Peki efendim çocuklar da büyüyor. Onlar da yetişkin oldu artık ama böyle anneleri kıskanıyorlar mı? Böyle güzel bir anneleri var. Böyle bakılırken size falan bir kıskançlık oluyor mu? Hissediyor musunuz bu durumu?
<laughs> Ya şöyle oluyor bazen mesela Kuzey'de çok anlamıyorum onu. Sadece Kuzey bana geçen gün bir cümle söyledi. Dedi ki işte gurur duymak neydi falan diye böyle aramızda konuşurken bana dedi ki ben seninle gurur duyuyorum anne dedi. Şimdi durdum böyle aşırı duygu ve konuyu biraz uzatmak istedim açıkçası. Peki neyle gurur duyuyorsun? Benim neyimle gurur duyuyorsun dedim. Mesela dedi sunuculuğuna gurur duyuyorum dedi. Mesela dedi çok güzel podyumda yürüyorsun, onunla gurur duyuyorum dedi. Anneliğinle gurur duyuyorum deyince kalbimizden bizi vurmayı başardı. Gerçekten kalbimden vurdu. Çok tatlıydı. Uzay da şeydir, daha böyle duygularını belli edebilen bir çocuktur. O da mesela böyle üzerimi giyinip bir yere, davete gideceğim zaman evden çıkarken ben böyle apar topar çıkarım. O hemen beni böyle durduracak bir bakış atar bana. Sonra geçerim böyle karşısına, güzel olmuş muyum der. O kadar güzel bakar ki, o kadar aşık ve o kadar beğeniyle bakarken çok güzel olmuşsun demez. Ama o böyle onayını verir. O bana böyle biraz nazlı nazlı bakar. Hemen hissederim ve çok büyük güç alıyorum gerçekten onlardan. Ama böyle sözlü olarak kıskanma vesaire değil. Yani seviyorlar annelerini. <laughs> Yani beğeniyorlardır herhalde, bilmiyorum.
Anne de iltifat almayı çok seviyor herhalde.
Ama yani ben gerçekten yani ben onların bana söylediği, ettiği bir cümle, tabii ki ailem çok çok kıymetli ama onlardan duymak benim için çok ayrı bir anne olarak benim için çok farklı bir yerime dokunuyor gerçekten. Onların güzel demesi benim için çok başka yani.
Edis konserinde de bayağı dans falan ettiniz. Nasıl geçti sahne?
Biz Edis'e gittiğimiz zaman her zaman inanılmaz eğleniyoruz. Yani Edis'in enerjisini çok seviyorum gerçekten. Ve zaten o benim için çok kısa bir molaydı. Çok yoğun çalıştığım için zaten hafta içleri çok erken yatıyorum. O gün sadece Edis olduğu için o konsere gittik ve biraz deşarj olmak istedik ve ablam ve sevgili Başak'la beraber çok eğlendim. Çok seviyorum Edis'i. Gerçekten yani çok inanılmaz yakın, samimi değilim ama enerjisini çok seviyorum. Zamanında o bana hayranmış, şimdi ben ona hayranım. Bizim aramızda hep böyle bir diyalog var kendisiyle. Ama gazetede yazıldığı gibi seni seviyorum diye bağırmadım. <laughs> Defalarca bağırdı diye haber çıktı. Böyle bir şey söyleyeceksem de kendisine söylerim. Yani ama öyle bir bağırışım olmadı yani. Öyle bir haber çıkmış, ona da güldüm biraz. Güldük.
Peki bu kadar bağıracağınız bir hayran olduğunuz sanatçı var mı?
Kime seni seviyorum dersiniz?
Sezen Aksu'ya derim. Otururum, dizimin üstüne çökerim, öne de eğilirim yani mümkünse. Ama erkek olarak yani Tarkan'ı da çok beğeniyorum, çok hayranım. Onun da enerjisini çok beğeniyorum ama ben çocuklarımı seviyorum yani onlara bağırabilirim ama başkasına bağırmam herhalde diye düşünüyorum yani. <laughs>
Seni seviyorum dediğiniz tek erkek herhalde çocuklarınız mı?
Şu anda çocuk, şu anda çocuklarım yani çok seviyorum. Sizi çok seviyorum, biliyor musun? Ne kadar çok seviyorsun gibi muhabbetlerimiz şu an çocuklarla var. Yani senin tahmin ettiğin gibi şu anda öyle birisi yok. <laughs> Yani ben direkt getireyim, oradan bir şey çıkmıyor yani.
Oradan bir şey çıkmaz.
Olsa seve seve söylerim.
Alaçatı'da en son bir haber çıkmıştı da bir yerde Alaçatı'dayken geçtiğimiz günlerde oradaydınız.
Neydim?
Biriyle işte mekandan çıkarken.
Alaçatı'da mıydım? Ben Alaçatı'da mıydım? Ben Alaçatı'da mıydım?
Evet.
Ben Alaçatı'da değildim.
Şey gibi oldu. Ben Antalya'ya ne zaman gitmişim?
Geçtiğimiz
Ben orada değilim. Ben Alaçatı'ya ne zaman gitmiştim? Ben buradaydım. Nasıl bir haberde, ben oradan yardımcı olayım sana.
işte
Yani çıkmaz mı?
Hatta şöyle bile bir şey, biz de Alaçatı'daydık. Ortada mı?
Ben orada mıydım? Beni gördün mü? Ben orada mıydım? Emin miyiz?
Serhoş.
İsim vermeyeyim de biri çıkıp gördü.
Şeye mi? Şeyde mi? Ot Festivali zamanı.
Serhoş. Yok, bayram olması lazım.
Ot Festivali. Ha, bayramda olabilir. Evet, neydi haber?
İşte yanınızda bir beyefendi vardı da biz de geç oldu dedik, bıraktık.
Aa, sağ ol ya.
<laughs> Sonra şey oldu.
Hı.
Haberler çıktı ama dedikodu başka biriyle işte içeride çok samimi falan bir haber çıktı. O yüzden bir soralım dedik.
Vallahi hiç çözemedim. Haberi de çözemedim. Sen de pek hakim değilsin gibi geldi ama.
Yok.
<laughs> Vallahi yok, bilmiyorum yani. Benim arkadaşlarım var yani, arkadaşlarımla ben böyle şöyle yapmışlığım vardır yani de.
Belki ondan dolayı çıkmıştır.
Ama yani şimdi samimiyet olsa, birine böyle bir şey hissediyor olsam bir kere böyle yapıp Apache gibi zıplamam yani, anladın mı? Hani bir o elektrik olsa siz hissedersiniz zaten yanımda birisi. Ben zaten daha çekingen olurum yani. O muhtemelen çok yakın arkadaşlarımdır.
Dedikodu değil diyorsun.
Yani dedikodu, gereksiz dedikodular diyelim yani.
Teşekkür.
Bulmaca gibi oldu soru.
Magazinsel, tamam. Evet ya, çıkamadık işin içinden, neyse yine de.
<laughs> Ağzınıza sağlık.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Tamam, ben teşekkür ediyorum.
Teşekkürler.
Sağ olun, iyi bakın kendinize.